Evet arkadaşlar, bugün e, size online test yap uygulamasıyla öğrencilere nasıl online test yapabileceğimizi anlatmaya çalışacağım. Uzaktan eğitim sürecinde çocukları sınav yapmakta zorlanıyoruz. Bu siteyle kendi hazırladığımız sorulardan veya e, bulduğumuz testlerden nasıl bir online sınav yapacağız, bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle e, Google'a online test yap diye yazdığımızda böyle bir ekran gelecek. Bu ekran gelince şuradan üyelik alıyoruz. Üye olabiliriz. Ben üye olduğum için direkt buradan giriş yapacağım. Burada test oluştur kısmı var. İsterseniz buradan kendi klasörlerinizi oluşturabilirsiniz. sekizler ve yediler için oluşturmuştum daha önce ben. Hiç uzatmadan test, online test nasıl yapılır o kısma geçiyorum. Test oluştur diyoruz. Daha önceden bilgisayara yüklemiş olduğumuz e, testlerin fotoğrafları, her bir sorunun fotoğrafını e, bilgisayara yüklüyoruz. Buradan testimize bir başlık oluşturalım. Ne diyelim? sekizinci sınıf sınıf yazamadım. Sınıf Türkçe Türkçe deneme iki diyelim mesela. Tamam diyorum. Testimin adı bu. Burada oluştu. Hemen buradan bilgisayarıma yönlendirecek beni. Burada daha önceden hazırlamış olduğumuz bu şekilde her bir sorunun fotoğrafı var. Bu fotoğraflardan bir tanesi, hepsini öyle almayacağım. Bir tanesini göstermek için alıyorum. Testin fotoğrafı buraya yükleniyor. Sonra devam ediyorum. Testin kendisini burada görüyoruz. Testin e, fotoğrafını buraya yüklediğimizde şu şekilde bir çerçeve içerisinde test alacağız. O kendisi belli oranda, istediği oranda otomatik zaten kırpacak. Bıraktığımda gördüğünüz gibi bütün soruyu içine alacak şekilde kırpıyor. Kaç tane sorumuz varsa onu da bu şekilde yapacağız. Ben bir tanesi için uyguluyorum. Kaç tane yüklerseniz en az bir yirmi tane olur herhalde bir testte. Onların hepsini aynı tek tek yapmak zorundasınız. Buradan devam ediyorum. Bu kesme işini yaptıktan sonra her bir şıkkı bu şekilde işaretliyorum. Tabii ki alttaki yazı normal bir fotoğraf olduğu için A, B, C, D şıkkını çocuklar işaretleyemeyecek. Onların işaretleyebilmesi için buralara A, B, C, D diye butonlar oluşturuyorum. Oluşturduktan sonra Mesela birinci sorunun cevabı ne? Diyelim B seçeneği. B seçeneği ise bunu da işaretliyorum. Şimdi burada A, B, C, D diye gözüküyor. Şurada B seçeneği yeşil yandı. Bu e, bizim seçeneğimiz, yani doğru şıkkımız bu. Çocuklara tabii ki bu yeşil olarak gözükmeyecek. Hepsi kırmızı olarak gözükecek. Buradan devam ediyorum. Bu şekilde yirmi tane oluşturduktan sonra böyle bir ekran geliyor. Burada testin zamanını istersek hemen yapabiliriz. Hemen muhtemelen yapamayız. Çocuklara daha duyurmamız falan gerekebilir. Buradan testi yayına diyorum. Mesela hangi gün olsun? on beş Şubat olsun. on beş Şubat. Şuradan birini işaretleyeyim. İşaretlemeden aşağı doğru kaymıyor. Saat kaç olsun? Saat on beş diyelim. Tamam diyorum. Testin bitiş tarihini de buradan ayarlıyorum. yirmi ikisinde de ama ben test yirmi soru olduğunu düşünelim. kırk dakika vereyim. kırk dakika. Evet. İkinci ayın on beşi saat on beşte başlayacak. İkinci ayın on beşi on beş, on beşte diyorum. Saat on yedide başlayacak. on yedi kırkta da bitecek. Burada e, tamamlayanlar doğru cevabı anında görebilir. Bunu bazen açmıyorum ben. E, daha sonra çocuklara gönderiyorum. İsterseniz açabilirsiniz. Test süreli mi olsun? Evet, süreli olsun. Kaç dakika? yirmi dakika demişiz. kırk dakika olsun diyoruz. Sonrasında şöyle bir aşağı doğru gelmesi lazım. Hı. Burada metin var. Buraya e, ne yazmak istiyorsak, işte çocuklara bir uyarı yazısı olabilir. Başarılar diyebiliriz. İşte özellikle belirtmek istediğimiz ne istiyorsak, yani testle ilgili e, herhangi bir kelimenin açıklaması ya da bir konu ne söylemek istiyorsak onu da buraya söyleyebiliriz. Ben direkt ne diyorum? Hakan Bulut diyorum. Aşağıya da resmimin altına geldiği için buraya çektim. Başarılar dedim. Evet. Dedim, bıraktım. Evet, bu şekilde bitiriyorum. Testi kaydediyorum sonrasında. Kaydettikten sonra görseller yükleniyor diyor. Evet, böyle bir e, ekran geliyor. En son kaydettiğim test neydi? Türkçe denemesi iki olması lazım. Nerede? Tüm testlerim diyor.
Evet, buraya geliyorum. Burada şurada bir link var. Bu linki kopyalıyorum. Link kopyalanıyor. Bu kopyaladığım linki çocuklara atıyorum. Bu WhatsApp'tan olabilir, Bip'ten olabilir. Çocuklar o linke tıkladığı an direktman soru açılıyor ve çözmeye başlıyorlar. Tabii o linke tıkladıkları zaman çocuklar ad, soyad gibi e, kısımlar var. Onları çocuklar dolduruyor. Adını yazıyor, soyadını yazıyor. Test otomatik açılıyor. E, kırk dakika boyunca testi çözüp cevaplarda çocuklar bitirdiği an buradan görebilme şansımız oluyor. Önceki yaptığım testlerden belki görebilir miyiz bir açabilirsem size göstermeye çalışayım ama önceki testlerden. Evet, daha önceden mesela bir test yapmışız burada. Çocukların isimleri var burada. Evet, doğruları burada. Yanlışları burada. Bu şekilde bir test uygulamışız daha önceden. Evet. Olay tamamen böyle. Kolay gelsin. Başarılar diliyorum. İnşallah faydalı olur.